Arkadaşlar herkese günaydınlar. Bugün tarih 24 Eylül. Bugün çekiyorum videoyu. Tabii ne zaman yükleriz bilmiyoruz ama. Şimdi geldim. Çaparıyla yazılı orkinos yakalamaya çalışacağım. Arkada biliyorsunuz tuna tüpüm var. Tuna tüpüme bir 4 tane koyup hemen yakındaki meralarda şansımı deneyeceğim. Bakalım. Ya nasip diyeceğiz. Bugün de nasibimize varsa alırız. Geçen de 25 kiloluk almıştım. Reels'ini yükledim zaten kanalıma. Bakalım arkadaşlar. Kafama takacağım kamerayı. Şimdi çaparıyı açacağım. Avımıza başlayacağız. Hadi bakalım. Arkadaşlar meramıza geldik. Hadi bakalım başlıyoruz. Attım ağzına, girsin boğazına. Dibe şöyle şöyle vurduruyorsunuz. Balıkları çağırıyorsunuz. Ana hedefimiz tral. Hadi kurtuldu. Yukarı mı yüzüyor? Yukarı yüzüyor. Bakalım neymiş. Hayırlı palamut. Eyvah. Palamutlar bayağı büyük. İnşallah kopartmadan alırız. Şunu bir almam lazım arkadaşlar. Ağır bu çünkü. Şu ufak. Şunu geri salacağım. Şu ikisi iyi. Tombik. Bu da ölür ama bunu da bunun şeyi çıkmış. Ne deniyor arkadaşlar? Solungacına batırmış. Şunu alacağım. Şöyle kafalama. İnşallah ölmez. Her an orada bile alabilir yani, tehlikeli. Oltayı da kırarlar. Şöyle sıkıştırayım, kabaklar düşmesin. Bu kabak düştü mü ağır batıyor. Hadi bakalım. Tekrardan yeniden salıyorum. Radara bakayım, orta suda var. İnerken alabilir.
Aldı. Nokta suda aldı. Aldım be. Ne aldık? Oo, barbun. Severim. Arkadaşlar barbunla güzel kuzu yakalanıyor bu aralar. Demek ki ana yiyeceği barbun. Hemen bunu da şöyle. Ya Allah Allah. O da gitti lan, düştü. Lan barbun alayım derken atladı dışarı. Şansa bak ya. Neyse, yaşayacağı ömrü varmış. Her yer kan oldu. Silelim. Barbunun olduğu yerde arkadaşlar tral de olur. Aldım. Bu tral işte, bakayım. Ya. Kurtuldu ya. Gel. Traldi dostlar. Traldi, kurtuldu. Kıyıdan da rüzgar var. Şu an yere kurşunu vurup tralleri çağırıyorum. Orta suda sallasam biliyorum palamut yakalayacağım ama bana palamuttan çok tral lazım. Ağır konuştum da istemedim kırayım. Yağmur aylan günüm hepsini unutayım. Az önce aldığım traldi arkadaşlar, kaçırdım. Vuruşundan anlıyorum. Orta suda palamutlar var. Arkadaşlar güzel yazılı okyanuslar yakaladım da çekemiyorum. Yerini kaldırabilirsem.
Şu bir. Hadi ya, yukarıda kaldı. Dolanma oğlum, dolanma. Şurada iki. Bir tane daha alırsam giderim. İşte dipte tral sürüsü yazdırdım. Zaten aldı gidiyor. Oo, dolmuş. Gel gel. Çekemiyorum şu anda bakın. Şu an çekmeye kalkarsam kopartacaklar. Çünkü doldu. Yani bir tane iki tane değil bu. 5-6 tane birden yakaladım. Saramıyorum. Aşırı derecede var. Vay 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 vay. Maşallah maşallah. Hepsi tral arkadaşlar. Yutmuş mu? Hadi ya. Bunlar bana yeterli. Fazlasında gözün olmayacak. Şu mesela şunu göndermemiz lazım. İstavrit. İstavriti yollayalım.
Şöyle palamutu buradan almam lazım arkadaşlar. Bu onların psikolojisini bozar. Biraz ufaklar ama bana büyükleri lazım bunların. Bu arada biraz baygın baygın konuşuyorum. Hem yorgunum hem uyanamadım daha. Tekrardan aynı yere gideceğim. Tekrardan aynı yere gidip bir daha indireceğim. Arkadaşlar 6 tane tral, 4 tane yazılım var. <laughs> Yavaştan kıyı meralarıma bakacağım. Oraya doğru gidiyorum.